21.000 metrekarelik bir arsa ortaklar arasında paylaştırılacaktır. Paylaşım için arsanın tamamı 250 metrekare, 500 metrekare ve 1000 metrekarelik bölümlere ayrılıyor. Toplam bölüm sayısı ortakların sayısına eşittir. Bu cümlede şunu demek istiyor arkadaşlar. Ben bir bölümü, bir parçayı aldığımda mesela 250 metrekareyi bir kişiye, 500 metrekareyi bir kişiye, 1000 metrekarelik parçayı bir kişiye vereceğim demektir. Devam edelim. Her bir bölüm numaralandırılıyor ve bu numaraların özdeş kartların üzerine yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Yani numaralandırma 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye üzerine numara yazıyoruz. Şimdi arsanın ortakları arasında çekilecek kura ile bu bölümlerin sahipleri belirlenecektir. Tamam. Bu kurada torbadan çekilecek ilk kartın, yani bir kartın üzerinde yazan numaranın alanı 250 metrekare, 500 metrekare ve 1000 metrekarelik olan bölümlerden birine ait olma olasılıkları eşit olduğuna göre bu arsanın kaç ortağı vardır demiş. Şimdi arkadaşlar biz 21.000 metrekarelik arsamızı parçalara ayıracağız. Nasıl parçalar? 250 metrekarelik parçalar. Bunu bir karta yazıyoruz. 500 metrekarelik bir parçalar. Bunu da böyle kartlara yazacağız. 1000 metrekarelik parçalar. Bu şekilde bizim kartlarımız var. Tabi bunlardan daha fazla var. Kaç tane var peki? Bakın şu cümleye dikkat. Biz buradan çekiliş yaptığımızda diyor bu 250, 500 ve 1000'lik olma olasılıkları eşit diyor. Olasılıkları eşit demek sayıları da eşit demektir. Yani 250 metrekarelik karttan, parçadan x tane varsa x tane de bundan var, x tane de bundan var diyor. Şimdi bunları o zaman sayısıyla metrekaresini alanını çarptığımda arkadaşlar ve tüm parçaları topladığımda da 21.000 metrekareye eşit olması lazım. Şimdi yazıyorum. Diyorum ki x tane 250 metrekarelik kartımız var. Sayısıyla 250'yi çarptığımızda 250x metrekare alan eder. Artı x tane de 500 metrekaremiz var. O da 500x yapar. X tane de 1000 metrekare, o da 1000x yapar. İşte bunların toplamı bizim arsamızın tamamı. Yani 21.000 metrekareye eşit arkadaşlar. Şimdi 250x, 500x, 1000x hepsini topladığımda 1750x yapar. 21.000'e eşitmiş. 21.000'i 1750'ye böleceğiz. Her iki tarafı biliyorsunuz x'in katsayısı 1750, 1750'ye bölmemiz gerekiyor. Şimdi şurada bölelim bakın 21.000 bölü 1750. Öncelikle şuradaki 2100'ü alıp 1750'ye bölebiliriz. Bir kere var. 1750'yi altına yazdım, çıkardım. Aradaki fark 350. Şuradaki sıfırı aşağı indirdiğimde 3500 oldu. 3500'ün içerisinde 1750 de tam iki katı olduğu için iki kere var arkadaşlar. O da 3500 yapar. Kalan 0 olur. Yani arkadaşlar buradaki x 12 eşit. Yani bakın biz ne demiştik? X tane, x tane, x tane. Yani bu kartların her birinden 12'şer tane var. 12 tane bundan, 12 tane bundan, 12 tane bundan. Dolayısıyla 12, 12, 12, 3 kere 12 toplam 36 tane bu şekilde kartımız var. Her kartta bir kişiye verileceği için 36 kart 36 kişi demektir arkadaşlar. Yani arsanın 36 tane ortağı vardır.